Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bu bölümden sonra A F K bırakacağım arkadaşlar. Ee, nasıl desem arkadaşlar size, bu şey şeker kamışlarını görüyorsunuz. Onların büyümesi gerekiyor arkadaşlar. Biraz da yün farmını yapmamız lazım. Ama arkadaşlar kötü tarafı şu arkadaşlar. Bunların çalışması için arkadaşlar tam tamına burada durmam gerekiyor. Yani hem şeker hem şeker kamışı çalışması hem bunun için çalışması. Arkadaşlar bunlar çalışınca şu tarla çal ve tarla ve buradaki şeker kamışları çalışmıyormuş arkadaşlar. Baktım arkadaşlar. Bir tane abi diyordu. Ben yani izlediğim bir YouTuber. Onda da aynı sorun oluyormuş arkadaşlar. Yani biraz kötü bir durum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok aslında da. Yani üzüntülü arkadaşlar. Şöyle buraya da artık kolayca girip çıkmak istiyorum. Burayı toplayalım bari. Ya buraları da etkileseydi daha iyiydi aslında arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Ama buraları etkilemiyormuş. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Şöyle her yeri bir toplayalım. Arkadaşlar Mehmetcan'la falan uzun zamandır video atamıyorum. Farkındayım arkadaşlar. Kusura bakmayın gerçekten yani vakit olmuyor arkadaşlar ya. Siz bu videoyu izlerken arkadaşlar bu videonun pazar gününü büyük pa-, pazartesi günü video atacağız Mehmetcan'la. Allah nasip ederse. Yani Mehmetcan gelmiyor arkadaşlar. Yani oyun kralına yorumlarda yazın ona. Gelsin artık. Beraber onunla biz video çekelim arkadaşlar. Yazın ona. Eğer ki istiyorsanız. Bir de arkadaşlar sizce ben tek başıma mı daha iyiyim yoksa Mehmetcanlarla falan mı? Onu bir yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar çok sevinirim. Bütün bahçeyi topladık. Bayağı da bir şey çıkıyor arkadaşlar yani. Hiç fena değil yani. Şöyle tohumlarımız da fazla fazla var. Şöyle hepsini bir ekelim. Bura büyüyünce biraz büyütmek istiyorum burayı arkadaşlar. Bir de arkadaşlar araba sesi falan geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Şu an videoyu işteyken çekiyorum arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Vakit bulamıyorum arkadaşlar video çekmeye artık. Artık dükkanda da çekmeye başladım. Yani iş yerimde de video çekmeye başladım arkadaşlar. Hepsi sizler için arkadaşlar. Umarım bu seriyi seviyorsunuzdur arkadaşlar. Ben de kendimi kaptırdım arkadaşlar. Bir yirmi bölümü falan gidiyoruz iki üç haftada.
Ama bence güzel bir seri oldu arkadaşlar. Çok fazla geliştik. Elmas, demir. Biraz demirde sıkıntımız var sadece. Şu an Mehmetcanlar gelse biz onları yani yok ederiz. Savaş yapsak. Ben elmas direkt balta yap, baltamız var. Bir göğüslük yaparız arkadaşlar ya da kafa kask yaparız. Bitti. Yani arkadaşlar basit. Tek sorunumuz biraz köpek, bir de evcil hayvanlar falan lazım bize. Öyle istiyorum arkadaşlar. Şöyle şunu da çiftleştirelim de. Şöyle hepiniz hepinize verelim. Şöyle. Tamamdır herhalde diye düşünüyorum arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle bunları da bir besletelim. Besleyelim. Tamamdır arkadaşlar. İnek de bir tane daha getirmemiz gerekecek. Arkadaşlar da. Şöyle bakalım. İnek var mı etrafta da? Ya ben bir tane arkadaşlar gördüm inek. Bir tane inek gördüydüm arkadaşlar. Onu alamadım. Bal kabaklarımız çıkıyor arkadaşlar da. Hepsini beraber toplayacağım. Hepsini beraber toplayacağım arkadaşlar. Gene bunlar gelmiş de. Pek öldüresim yok yani artık. Sıkılıyor insan. Ama deri için öldüreceğiz. Çok güzel sesler çıkmasa da. Bu da tek başına büyümüyor arkadaşlar. Söyleyeyim yani bilmeyenler varsa. Dört tane olunca büyüyor sadece. Arkadaşlar nasıl desem size, yün, yün farmında bir saat falan yapacağım. Bir saat yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra bal kabaklarını toplayacağım arkadaşlar. Ee, otuzar dakika otuzar dakika iki tur yapacağım arkadaşlar. Buranın dolmasını bekliyorum diyemesem de en azından bir iki sinek olsun istiyorum arkadaşlar. Ee, bal kabak farmını iki kere toplayacağım arkadaşlar. Şöyle bir yatalım bari. Zombiler falan etrafta olmadan bir uyuyalım. Yatağımıza yatalım. Uzun zamandır uyumuyoruz. Hep ayarlıyoruz arkadaşlar. Biraz uyuyalım. Arkadaşlar dediğim gibi iş yerinde video çektiğim için sesler kötü çıktığını bildiğim için ve vakit bir anda kapatmak zorunda kalabileceğim için arkadaşlar bu kısa kısa bir video olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın. on beş dakika yapmayı düşünüyorum videoyu.
Yani bakıyorum etrafta yapmak istediğim çok şey var ama hızlı ol- olacak şeyler arkadaşlar. Şöyle bir bakalım bu farmımız da çalışıyor mu? Boş yere A F K bırakmayalım. Aa, kötü bir haberim var. Arkadaşlar çalış, çalıştırmamışız biz bunu. Ya da bir yerde duruyor mu? Büyük ihtimalle durmuyor da biz çalıştırmamışız. Şöyle bir bakayım arkadaşlar, yok. Burada da yok. Şöyle bir bakayım, buna mı toplanıyor acaba? Yoksa düzeltmemiz gerekecek mi? Bir şeyler geldi mi bakalım arkadaşlar da. Yok arkadaşlar, daha yani biz tam toplanmamış görüyorsunuz. Şöyle bir vagonunu tamamdır. Şöyle bir tam bunun üstüne böyle. Şöyle bir ittirelim ha. Tamamdır arkadaşlar. Bu burada çalışıyor olsun. Şeker kamışlarımız arkadaşlar nasıl desem ilk bakıyorum ben arkadaşlar. İlk diktiğiniz zaman da hızlı büyümüyormuş. Öyle diyor arkadaşlar bir tane YouTuber. Ben farmını falan inceledim bunu. İlk diktiğimiz zamanlarda hızlı hızlı büyümüyormuş. Ama sonradan bir hızlı büyüyormuş arkadaşlar. Yani bir saatte belki iki üç, nasıl desem iki üç stek şeker şekerimiz falan olabilir. Şeker falan olabilir arkadaşlar. Şöyle bir yedi sekiz dakika madene gidelim arkadaşlar. Orada biraz demir toplayalım. Arkadaşlar evimi yapmayı düşünüyorum. Ardından Ahmetcanlarla pazar gününde dükkan açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve kendime demir bir sürü bulabilirsem raylı bir sistem yapacağım arkadaşlar. Ray, rayla gidip geleceğiz arkadaşlar. Daha kolay olur bizim için. Hem bence güzel olur arkadaşlar. Kömür falan var yani burada da. Şu an bizim demire ihtiyacımız var. Hatta demir kazma bile getirmemişiz derken getirmişiz arkadaşlar. Envanterimizi de boşaltmadık. Biraz bakalım bir madene de. Olmadı çıkarız arkadaşlar ya. Şu an çok zaten maden yapasım gelmiyor da. Aa, bir yer bulmuşuz. Var derken burada var herhalde. Burayı da görmüşüz. Ha tamam, bura olur. Etrafta hep kömür var. Kömür olması da iyidir arkadaşlar. Hiçbir şey ta, hiçbir şey almamasından iyidir. Hatta taş bile iyi arkadaşlar. Bazen taşa ben hani şunlar var ya arkadaşlar, andezit falan çıkıyor. Onları ben pek sevmiyorum arkadaşlar. Burası büyükmüş. Burası büyükmüş bayağı arkadaşlar da. Şöyle bir bakıyorum da demir va- var mı diye de. Hep yukarılara çıkıyor arkadaşlar. Yukarılara da çok çıkmak istemiyorum. Zaten yüksekteyiz. Bir de daha yukarı çıkarsak olmaz. Demir falan çıkmayabilir. Şöyle bir bakayım. Şurayı bir kıralım.
Ha, burada demir varmış zaten. Şöyle, aa, meşalemiz de çok az. Kömür var zaten de. Kömürle yaparız ya. Zaten madenin sonuymuş galiba. Şöyle bir. Evet, madenin sonuymuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ya da şuradan şöyle çıksak mı arkadaşlar ya? on beş dakikamızı vakit harcayacağız diye uğraşıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir çıkayım. Olmadı envanter boşaltmayı falan ben video dışı yaparım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ara sıra böyle her bölümde bırakmayacağım A F K'da. Bıraktığımda söyleyeceğim arkadaşlar. Bırakacağım zamanlar falan size haberdar edeceğim. Yani sonra demeyin. Sen nasıl bu kadar gün, günün falan var diye demeyin yani. Diye diyorum arkadaşlar. Diyeceğinizi pek sanmıyorum arkadaşlar. Ben sadece yani içimde bir korku var. Yani kendim kötü biri gibi hissettiriyorlar arkadaşlar yani. O, patla. Aferin. Gene bir şeyimizi kırıldı arkadaşlar. Bizim bu zırhlardan yapacak bir şeyimiz yok. Ya elmas set olacağız. Hatta elmas set olmamız yok mu arkadaşlar? Aa, şöyle bir nasıl desem arkadaşlar doldursak. Aa, meşalemiz de varmış. Onu fark ettim. İyi, meşale olsun ya. Meşaleden zarar gelmez. Buraya girmiş miyiz? Buraya girmişiz. Ama buraya gelmemişiz. Tuhaf olan. Şöyle buraya kadar gelmişiz. Oo. Gelme kardeşim. Elimizde de kılıcımız da yok. Gelmedi yok. Ölümüne geliyorlar. Şöyle. Tamamdır. İki tane iki tanedir arkadaşlar. Yavaş yavaş birikecek. Oo, biz buralara gelmişiz gibi. Ha doğru. Kendimiz daha yeni geldiğimiz yollar mı acaba? Yoksa burası zaten baksanıza. Yani bayağı iyi. Oo, demir. Tamamdır. Arkadaşlar burası iyiymiş ya. Burayı bir daha bulabilecek miyiz bilmiyorum da. Burası iyiymiş arkadaşlar. Yani arkadaşlar videoyu kapatmak zorunda kalabilirim. Yani hoşça kalın mı bile diyemeden videoyu bitirmek zorunda kalabilirim arkadaşlar. Ondan dolayı eğer ki yaparsam yani kusura bakmayın. Müşteri falan geliyor arkadaşlar. Ondan dolayısıyla kapatı, kapatmak zorunda kalabiliyorum. Şöyle arkadaşlar. Tam da yani karşısındaymış. Şöyle biraz gidelim buraya. Burası büyük bir maden ya. Bak, bakmak istiyorum da. Burası değil. Bura olmaz.
Yok ya, biz buraya bu tarafa doğru giderek yanlış yaptık. O taraflara gidince hep böyle ya su falan çıkıyor ya da çakıl taşı falan çıkıyor arkadaşlar. Tamamdır, bakın güzel bir yol işte. Çakıl taşı da var ama olsun. Su falan, lav. Şöyle bir ışıkları da koyalım da. Ben ışık koymadan görebiliyorum en azından da arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz biliyorum. Siz göremeyince de olmuyor arkadaşlar yani. Sizin bir tadı tuzu kalmıyor oyunun. Sizin açınızdan. Allah'tan bir tane daha var yani. Diyeceğim, bir de elmas kazmamız da var zaten. O konuda hiç sıkıntımız yok abi. Şöyle taş bloklarıyla çıkalım. Hatta şöyle andeziti bir tanesini kullanalım. Hiç sevmem andeziti. Ya arkadaşlar bir şey yapamıyorsunuz. Ne taş yap-, taş her şeyi kullanabiliyorsunuz taşı. Süslemeye de vesaire her şeyi kullanabiliyorsunuz. Ama andezit öyle mi arkadaşlar? Bir tek süslemeye kullanabiliyorsunuz diye hatırlıyorum. Yani çok bir şey yapıldığını hatırlamıyorum. Niyeyse. Burada da unutmuşuz. Ya arkadaşlar geçenlerde, geçen sefer yaptığımız madenden daha bereketli oldu ve daha kısa sürede yani bu kadar aldık. İşte yani önceden girdiğiniz yerlere girmemenin önemi bu derken orada rayları gördüm. Güçlendirilmiş ray ne alaka? Onu anlamadım. Çok saçma arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şu X Y'yi şeyi vardı arkadaşlar. Yani yerin altını görme hilesi vardı Minecraft'ın. O oluyor mu hala bilmiyorum ama deneyeceğiz arkadaşlar. Hepsini deneyeceğiz sıra sıra. Buraya girildi diye bir işaret koyalım da şöyle. Biz kendimizi anlarız herhalde inşallah. Şöyle bakıyorum ya. Bakıyorum yok. Şöyle. Şimdi geldiğimiz yola yeniden gitmemiz lazım. Derken şöyle buradan böyle miydi ya? Buradan böyle bir karanlık var. Da, karanlık var dedik yani. Hiç de karanlık değilmişiz. Oo, düştük. Aha, işte bu balçayı geçen gün aradığımız balçık. Geçen gün zıplayan balçayı bulduk <laughs> arkadaşlar şansımıza. Buralarda lav falan var mı? Yani lav varsa bir elmas vardı ya arkadaşlar, orayı arıyorum da. Buraya gelmişiz biz. Çok. Buralarda lav da bulabilirsek arkadaşlar ya da duyabilirsek yaşadık. Çünkü elmaslarımız vardı arkadaşlar, hatırlarsanız. Hatta yanında balçık vardı. O yüzden hatırlıyorum, hatırlıyorum daha doğrusu.
Gene karman, karmaşık karmaşık yerlere geliyoruz. Aa, bura karanlıkmış. Bak buraya geliriz. Burada ne var bakalım? Yukarı doğru çıkmasa iyi işte de. İnşallah aşağı iner. Derken kapalıymış. Yok arkadaşlar. Arkadaşlar düşünüyorum düşünüyorum da. Şu an ben işteyim. Telefonu A F K bırak, telefondan A F K bırakma yöntemini de öğrendim arkadaşlar. Çok basit bir yöntem. O yöntemle arkadaşlar gideceğim iki üç saat A F K bırakacağım arkadaşlar. Bir, bir iki kere balkabağı toplayacağım arkadaşlar. Başka bir şey yapmayacağım. Ya bir stack olana kadar balkabağı toplarım arkadaşlar. Tam bir stack olana kadar. Sonra toplamayı bırakacağım. Tam bir stack olur. İnşallah düşünüyorum da eğer ki çalışırlarsa yaptıklarımız. Yün farmı çalışıyor da şeker far-, şeker kamışı farmından biraz şüpheliyim arkadaşlar. Eğer ki çalışırsa arkadaşlar bayağı bir şeyimiz olur ya. Hem dükkanda kurmuş gibi bir şey olur. Patla kardeşim. Ya sudan patlamayacaksın kardeşim. Ölmek istiyorum. Gel dur. Oo, bu gelme şimdi sen. Sen şimdi gelme. Şimdi olmaz. Şimdi izin vermem bak. Orada demirleri gördükten sonra izin vermem. O kadar demiri gördüm. Tamamdır. Şöyle. Bu kadar demir gördükten sonra izin vermem. Bayağı da demir var ya. Bayağı da bir demir topladık yani. Bunlar bize işimize yarayacak. Arkadaşlar her şey demir ya. Şey arkadaşlar hani ben demiştim ya demir farmı falan yaparız diye. Onu yapamayacakmışız arkadaşlar. Onu fark, fark ettim de. Onu yapamayacağız arkadaşlar. Ben baktım bir tane işte YouTube'da çok oyalanıyorum arkadaşlar bu ara. Yani paralı Minecraft alacağız ya. Dedik ya arkadaşlar size. Şimdi kendimi geliştirmem gerektiği için YouTube'a bakıp bakıp duruyorum arkadaşlar. Videolar izliyorum sizin için. Videolarda hep gösteriyor arkadaşlar. Bazı şey Bedwars sürümünde olmuyormuş arkadaşlar bu. Bedwars sürümünde olmuyormuş. Biz de Bedwars'tayız. Para, parasızında olmuyormuş arkadaşlar. Bizde olmuyor yani. Öyle olunca arkadaşlar biz de yani demir farmından vazgeçtim. O yüzden şeker kamışı farmı yaptım. Yani sorarsanız cevabı böyle. Şöyle bir yanalım arkadaşlar. Çok uzun sürdü. Böyle de tabi zırhımız falan gidiyor arkadaşlar da. Ya zırhı falan çıkarmaya insan üşeniyor. O gece olmuş. Bir daha uyuyalım. Bu videoda uyuma hep uyuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu seriyi seviyorsunuzdur umarım. Bu arada arkadaşlar biz aşağıdayken bura çalışmış. Ya ben anlamıyorum arkadaşlar ya. Şurada çalışmıyor. Gerçekten denedim de olmadı. Biraz bekledim. Yün farmında hatta o yüzden biraz vardı. Yani iki üç tane eklendi. Bura hiç çalışmadı arkadaşlar. Ama tuhaf olan şeker kamışı çalışmıyor. Umarım çalışıyordur arkadaşlar. A F K bırakınca anlayacağım. Yünlerimiz falan da var burada. Yünlerin bazılarını siz video içi mi yaptım, video dışı mı yaptım arkadaşlar bilmiyorum da. Ee, buraya aldım arkadaşlar. Bakıyorum demirimiz yani çok az. Şu anda yani elimizde aldığımız demir bildiğiniz daha karlıyız yani şu anda arkadaşlar. Anlatamam. Kendi demirimiz kadar demir aldık yani, öyle söyleyeyim. Şöyle yedi tane de balçığımız oldu. İyidir arkadaşlar. Bunların hepsi kar. Kısa günün karı diyorlar ya. Bizimki de o hesap yani. Hız, kısa videonun karı. Alın size kısa video. Ya arkadaşlar yorumlarda yazmışsınız dediğiniz gibi uzun video istiyorsunuz da. Uzun videoları arkadaşlar evimde yani evde çektiğim için bu video işte dediğim gibi kısa oluyor. Ama yani bir taraftan da insan sizi böyle şey nasıl desem kısa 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 videolar koyup bir sürü video atıyorum takipçi olmuyor falan de, demek de istemiyorum. Size bol bol video atasım geliyor. Video çekerken ben çok eğleniyorum arkadaşlar. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur yani videolarda. Sevin, seviyorsanız bu seriyi. Şöyle tahtalarla ben bir şeyler yapacaktım arkadaşlar. Ev falan yapacağız arkadaşlar da. Onun daha zamanı gelmedi gibi geliyor bana. Ev yapmak çok hevesli değilim eve. Bura bana yeterli geliyor arkadaşlar. Bakın yani sandığım var. Ev yaparsam zaten bunu hemen yanına yapacağım arkadaşlar. Sadece şöyle bir süsleme püsleme olsun istiyorum. Onun için. Yoksa hiçbir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Çok konuştuk arkadaşlar bu videoda. Çok da uyuduk. Arkadaşlar şimdi benim yapacağım, yani şu, şu eşyalarımı falan bırakayım ben en iyisi. A F K bırakacağız ya. Şimdi ölmeye, ölürsek falan. Şöyle arkadaşlar kapağı da kapatalım. Kırbir falan da var orada. Şurayı şöyle arkadaşlar al bunları ya. Alacağız bunları. Bunlara gerek yok artık. Şöyle yani var aslında da. Geldiğinde biz onlara ona veririz arkadaşlar. Şöyle bunu da buraya. Şunları da ağaçların oraya atıverelim.
Şimdi envanterimizi şuraya güzelce bir boşaltalım. Hatta envanterimizin olduğunu belli etmek için şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Hatta biz neydi arkadaşlar? Şöyle fidan kullanmıyoruz biz zaten. Yani fidan kullanmadığımızdan anlayalım. Şöyle bir tane fidanı koy. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini buraya atalım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ben A F K bırakacağım bakalım. Aa, doğru arkadaşlar, şimdi diyebilirsiniz. A F K bırakırken nasıl buradan baltayı almayacaksın? Elmas baltayla kazacağım arkadaşlar. Belki daha iyi olur. Zaten elmas kazmanın da canı çok, yani yavaş yavaş gidiyor. Görüyorsunuz bak. Elmas, elmas baltanın canı yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz o kadar vuruyoruz gitmiyor. O kadar kesiyor bir şeylere gitmiyor. Bakın o kadar elmas kazmayla bir şeyler kazdık. Hala canı fa- fazla fazla duruyor. Büyük ihtimalle çok bir farkın olacağını sanmıyorum. Elmaslarla ara sıra böyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi demir kazmayı bir tanesi kırılıyor arkadaşlar. Demirimiz yok. Ondan sonra arkadaşlar çok uzun sürüyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar ben A F K bırakayım burada. Oo, bekleyin arkadaşlar. Şu ineği almadan gidemem. Size bu ineği al- alıp götürelim arkadaşlar da. O ineği alacağız. Direkt çiftleştirmemiz gerekiyor. Gel inekçik. İnekçim. Oo, inekler mi desem? Aa, a- atı inek zannettim arkadaşlar. Atı inek zannettim. Çok sevindiydim oysa. Başka var mı? Sen tek başına mısın? Gel yavrum gel. Sen de bizim gibi yalnızsın. Diyormuşum arkadaşlar. Siz varsınız. Ben yalnızlık hisseder miyim arkadaşlar? Hepsi sizin için. Hem ben mutlu oluyorum arkadaşlar. Hem de sizin mutlu olduğunuzu düşünüyorum. Tabii mutlu oluyorsanız sevinirim. Ne yapıyorsun kardeşim? Gel. Dans ediyorsun, oyun mu oynuyorsun, ne yapıyorsun? Nasıl bir inek ya bu arkadaşlar? Oyunbaza bakın. Şimdi herkes sar- Oo, bura her sarı falan olmaya başlamış. Ben burayı toplamayacağım. Güzel duruyor. Şöyle gel. Gel yavrum. Geldin mi? Heh. Zombicim neredesin? Bekle. Hadi. Sonunda ya. Bir tane daha ineğimiz oldu. Oğlum siz ne beslenmek istiyorsunuz?
Şu ineği. Hepsini vereceğim arkadaşlar. Üşeniyorum. Şöyle bakıyorum da arkadaşlar yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika durdurmam gerekti. Kusura bakmayın. Müşteriler geldi. Şöyle. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar oyundan çıkmışım. O yüzden böyle oldu. Şimdi arkadaşlar bunlar falan büyüyor. Bunları sonra hepsini beraber toplayacağız. Tarlayı da. Şimdi arkadaşlar biz şu köşemize geçelim. Bal kabaklarını kimisini keseceğiz, kimisini kesmeyeceğiz. Ya arkadaşlar bir stek olduktan sonra kesmeyeceğim. Şöyle bir A F K bırakalım arkadaşlar. Arkadaşlar hoşça kalın, sağlıklı kalın diyorum. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar on like atsın arkadaşlar. Bir de dediğim gibi arkadaşlar yorumlarda belirttim kendimi arkadaşlar. otuz abone olunca paralı Minecraft alacağım arkadaşlar. Tabi otuz abone olunca hemen alacağım diye bir şey olmayabilir arkadaşlar. bir iki gün sab- sabır etmeniz gerekecek otuz abone olduktan sonra. Ben kendim sözümü tutmaya kararlıyım arkadaşlar. Siz de otuz abone yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Benim sözüme inanıyorsunuzdur umarım arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın diyorum arkadaşlar. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.